1987 yılının Mayıs ayında oynanan Malatyaspor Beşiktaş maçında gerçekten Malatyasporlu futbolculara Galatasaray yönetimi araba veya para göndermiş miydi? İşte o gün Malatyaspor formasını giyen sağ bek Eren'in akıllara durgunluk veren açıklamaları.
Yendik, parayı aldık kardeşim.
Ne aldınız?
Yendik biz.
Hı.
Teşekkür verdiler bize.
Verdiler değil mi?
Verdiler.
Kim verdi peki abi size?
O kadar karışma, bilmiyorum o kadar.
O kadarı karıştırma diyorsun.
Teşekkür herkes almıyor Burak ya. Anlayan var mı ya?
Sen sağ bek mi oynadın o maçta?
Ha, kim vardı başka?
He.
Ha, Ünal vardı, Ünal da aldı. Yeni takımı yaptı.
Ünal da aldın para.
Ünal da vardı tabii.
He.
Ünal da özel ortasında.
Ne yaptı?
Ünal da vardı takımda. Büyük Metin vardı. O şey yaptı, ben bir şey bilmiyorum.
Büyük Metin mi ayarladı?
Ha.
He.
Para geldi ama nasıl geldi bilmiyorum ben Burak.
Eren'den sonra o gün Malatyaspor formasını giymeyen ancak olayları dün gibi hatırlayan sol bek Şeyhmuz'la konuşuyoruz. Şeyhmuz'un sözleri de tarihe tam anlamıyla ışık tutuyor.
Teşvik primi zamanında alındı, aldık biz.
Nerede aldınız mesela?
İşte o Beşiktaş'ı yendiğimiz maçtı mesela.
Aldınız mı o maçta?
Tabii Beşiktaş'ı yenmemiz için Galatasaray'dan bize 2,5 milyon adam başı prim gelmişti.
2,5 milyon, yani Türk lirası.
Tabii tabii.
He, o zamanki parayla 2,5 milyon.
İşte Şahin parası, Doğan parasıydı yani. Malatyaspor'da bak kadroda olmayanlara dahi biz bize gelen primden mesela ne kesildi? Adam başı diyelim ki 2,5 milyon mu?
He.
O 50 bin lira veya 30 bin lira o esnada kesildi.
Kimden kesildi?
Oynamayan, kadroya giremeyen arkadaşlara, oradaki personellere hep dağıttık biz yani.
Peki bu parayı mesela size biri yolladı herhalde değil mi? Kendiniz gidip bir yerden almadınız.
Vallahi kim olduğunu yani biz bilmiyoruz.
He.
Bize dendi ki işte para emin yerde, çıkıp geldiğiniz vakit bu parayı alacaksınız.
O takımda kim oynuyordu mesela senin o zamanki takımda?
Onu da alalım.
He.
İşte Yaşar abi kalede, Eren abi, Zeynel abi, Zeynel, Ceyhun abi, Levent abi, Oktay abi, Bünyamin.
He. Bünyamin. Bünyamin. Bunların hepsi aldı parayı diyorsun.
Tabii tabii.
Beraber aranızda Büyük Metin.
Metin Yıldız, Malatyaspor'un futbolcusu, Galatasaray'dan geldi.
Hı.
Tabii ki Galatasaray'da 14 sene şampiyon olamamış. 3 milyona bir araba alıyordun yani. Nasip de olmadı yani, kaza yaptım, 2 milyonunu arabaya şeyde harcadım zaten, masrafa.